Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Wolf Team'in ilk videosu, videosu arkadaşlar. Bu video çok heyecanlı geçeceğini umut ediyoruz. İnşallah öyle geçer. Sniper iki iki açtım arkadaşlar. Ee, ilk hemen öldüm. Arkadaşlar ikimiz de low olabiliriz. Bunun sebebi arkadaşlar Ağustos ayından beri Emrullah ile ben e, C S G O oynuyorduk ve C S G O ile Wolf Team'in arasında dağlar kadar fark olduğundan dolayı biz e, Wolf Team bayağı geriledik ama bu, size bu video af olsun. Yani sizden af diliyoruz çünkü bu kadar olmayacak. Bundan sonra Wolf Team oynamaya tekrar geri döneceğiz. Bu arada adamlar bize tak tak çekti. Bu arada Emrullah hoş geldin. Be.
Hoş. Ee, yalnız bu kadar bağırma.
Adamlar tak.
Videoda sesim fazla çıkıyor bazen. Ee, evet.
Tak. Arkadaşlar bu arada onuncu videomuz. Sabahtan beri Emrullah'la ben bu videoyu açmak için çalışıyoruz. Öldüm, kusacağım. Emo niye video çektin kanka? Şey işte. Tak tak.
Adam da çekti.
Ah. Kanka silah sıkmıyor. Ya mouse'un ama ya. Ben kanka piyasaya gittiğim gibi iki yüz milyonluk mouse alacağım. Bu ne ya? Bir daha da hiç kırmayacağım oğlum. Arkadaşlar bu kaçıncı videomuz? Vallahi hiç anlatamayacağım. Gece bu video size ulaşacak ve gece çekiyoruz. Hemen bu videonun sonunda video e, hemen atacağım videoyu size ulaşacak inşallah Allah'ın izniyle. Ama Hamandah'ı sen mi öldürdün?
Tişört.
Sen Hamandah'ı mı öldürdün? Hamadah yaşıyor mu? Hamadah yaşıyor. Yok. Aha, na nasıl öldün oğlum?
Hayır. Arkanda arkanda. Beni restleyebilir misin?
Deagle çekti oğlum. Sıçtı.
Restleyebilecek misin beni?
Bir saniye.
Bıçak çekiyor sana.
Canı altmış dokuz kaldı. Evet arkadaşlar çok low ama Emrullah'la ben şu an gece bittik. İlk videomuzda on numara oynuyorduk.
Ben
Mükemmel oynuyorduk. Ama Emrullah'la ben şu an bittik. Emrullah hadi neyse ama ben bittim. Ve arkadaşlar Emrullah'la ben ortak kanal kurmayı düşünüyoruz. Ee, muhtemelen on beş tatilde veya yeni bir videomuzu e, yeni kanalımızda çeki, çekim, çekiyor olabiliriz. Şu an Emrullah bu kanal için bir şu an sadece bir konuk. Abi tam sıkacaktım, zoom'u bir daha kapattım. Ee, yeni bir kanal, ikimiz beraber ortak kanal açabiliriz ama şu an Emrullah öyle bir fikrimiz var. Ee, ama şu an Emrullah şu an bize Konuk misafirimiz diye. Hı. Adamlar hile. Emrullah E T S R hile değil yani. Aynen. Emo atayım E T S R.
Ya abi ben eskiden ne biçim trick shot intihar edeceğim.
Abi ben de vallahi şu an ağlamak üzereyim. Yani ağlamayacağım tabii, şaka yapıyorum ama. Ama gerçekten üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm. Ben böyle oynamıyordum kardeş. Aynen aynen kab kabul et.
Ye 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 ye.
<laughs>
Yüklen butona.
Emo sen adamı oyala. Abi tam kafa atıyordum ha.
Quick scope.
Kanka mouse. Sen mouse'unu ne kadar aldın kanka?
Ya ben bir yirmi beş falan vardı o zaman.
Mouse'unu.
Evet. beş senedir aynı mouse kullanıyorum ya.
Kanka seninki niye? Seninki niye bu kadar problem olmuyor kanka?
Bilmiyorum yani.
Büyük diye mi?
Herhalde ben o kadar hor kullanmıyorum. Bir ara üstüne su döküldü sadece.
Nerede? Akule mi?
Kule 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 bomba attı.
Bomba attı. Ya ama ben ha senin. O zoomsuz.
Helal.
Abi sanki zoomsuz ilk defa atmışım bir zoomsuz kafa. Abi şu an arkadaşlar facecam yapacaktım ama halimi görmek istemezsiniz diye halimi çekmiyorum. Şu an yatacağım. Şu an yatacağım. Hakikaten Emrullah'a ben bittik. Arkadaşlar beş kazanmalık olacak. Belki çift iki video yaparız arkadaşlar. Çünkü e, ben benim bilgisayarımda bir pro Deagle çekti Emo. Ah ben attım oğlum kafayı. Nasıl sayar sana sayar?
İki tane kafa attım lan.
Neyse Emrah galiba bu videoyu atacağız kanka.
Aynen. Çok iyi gidiyoruz.
Ya iyi gitmiyoruz da. Yani iyi gitsek gitmesek de atacaktım artık. Çok yoruldum kanka. Hemen bunun ardından bir video daha çekelim diye ya çekecektim ama artık tereddütteyim.
Aynen, haftaya çekebiliriz yani.
Kanka yarın çekeriz.
Bu arada videolarımız hafta sonu gelebiliyor sadece. Ortaklar kurarsak.
Aynen. Yani zaten şimdi olsa da yani her videomda muhtemelen Emrullah'ı göreceksiniz. Ee, olsa da yani hafta sonu olacak çünkü biz okulluyuz ve mutluyuz. Kanka Ragger çekme.
Adam da çekti.
Evet arkadaşlar hoşça kalın, hemen bir yeni bir video.
Bitir.